Salata yiyen var mı salata? Yok yok. Nerede kaldınız? Yemek yiyoruz. Ne var yemekte? Ya sen ne şakacı ne komik adammışsın meğer. Hayret çok da itici gözüküyorsun uzaktan halbuki. Süheyla. Hı. Benim gözlüğümü versene yavrum. Ay ne yediğimi görmüyorum. Getireyim mi babaanne? Gözler iyice gitti artık. Geyi bırakabilirseniz daha hızlı geliriz. Perihan oradan bir ekmek ver bakayım. Celal. Bu masada telefon yasak değil miydi? Çocuklar. Al baba. Misal yani olacak iş mi baba? 15 yaşında mıyız biz ya? Uzatma lan işte her evin bir kuralı var, kaidesi var. Allah Allah kaldır işte. Şşşt kıpıracak. Hadi Vay be. Ablacığım, eline sağlık. Hmm. Afiyet olsun Ayşo. O zaman bir kahve yaparsın ha? Kahve? Hı. Ee, abla ben bugün çok içtim. Ayrıca odada işlerim var benim, izninizle. Ne işin var? Dikiş. O zaman çayı koyuver. Tamam. E, arkasından bir de tatlı hazırlarsın. Tamam. Ay bir de meyve almıştım, onları yıkarsın ha Ayşo? Ya kız işim var diyor, duymuyor musun söyle. Anne ben de üç çeşit yemek yaptım yanına bir de cacık. Aa ne var canım iki tane şeftali yıkayacak kızcağız. Tamam annem tamam. Abla ben sabahtan arabayı yıkadım eğer şey demiyorsan ben mi çıkacağım yukarı hadi afiyet olsun, eline sağlık. Ya bugün... ...Kayseri sporun maçı vardı hazırlık maçı onu seyretmeyecek miyiz? Ya güzel. Babaanne senin bugün de var? Dizin yok mu senin bugün? Yok ben bugün dizi seyretmeyeceğim. Aa sen dizini seyretmeyeceksin ha? Başımıza taş yağacak vallahi. Ay bir gün seyretmeyince bir şey değişmiyor ki zaten. Hep aynı hep aynı. Artık bu dizileri böyle sakız gibi çeke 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 sündürdüler yani. Hiçbir şey kaybetmiyorsun bir gün seyretmezsen. Hep aynı yer hep aynı yer o ona bakıyor, o ona bakıyor. Hep aynı, hep. Öf, seyretmeyeceğim artık fenalık geldi bana bu dizilerden. Ya, yaşa be anne. Vallahi Demir, hadi bu akşam hep beraber böyle erkek erkeğe bir maç seyredelim ha. Vallahi bileyim kızım. Ellerine sağlık yavrum benim. Oy, oy babacığım. gay gay ay, ay, ay. Ben. Ay, ay, ay. Yani dünya iki ayrılsa ben... Evet buyurun. Çayları koydum, tatlıları getirdim, meyveleri doğradım. Buyurun efendim. Evet. Artık izninizle ben odama çıkabilirim. <laughs> Kız dünyada bırakmam ha. Neden abla? Neden? Neden? Çünkü yaz geldi bitiyor, Yılmaz Kadınları olarak hala geleneksel okey partimizi yapmadık biz Çardak'ta. Aa olmaz. İşi var kızın işi. Hı? Anlamıyorsun ki. Anneciğim ne var canım sonra biz bir oynayalım hatta ondan düşeriz tamam mı? Az oynarız hem sonra ben dikişinde falan yardımcı olurum değil mi babaanne? Ya ben de çok heves ediyordum oynayacağız diye. Ben sıkıldım bu maçtan. Ama kızın işi var. <laughs> Ayşen. İşin acil değilse kırmayalım babaanneni. Baksana pek hevesli. Ya. Hah. Tamam peki ama ondan düşeceğiz. Abla bak on. Tamam tamam ben okeyi getiriyorum. Ay. <laughs> e ben de masaya hazırlayayım bari. Hadi. Hayrola Baldo, Kayınço? Size böyle mesajlar hep aynı anda geliyor. Na, ne iş olabilir sence enişte? Nasıl bir iş oluyor? Tesadüfen ya. Tesadüf? Masada da olmuştu o tesadüften. Bu hala çok tesadüf oluyor. Bu herife dünyanın parasını vermedik mi biz Allah aşkına ya? Neredesiniz? Kaçamıyoruz. Kesin şüpheleniyorlar. O yüzden ısrar da edemiyoruz. Kaç kaç kaç? Bu televizyonda o kanal çıkmıyor da. Ya bırak, sen futboldan ne anlarsın? Ya. Varsa buralarda bildiğim bir halı, görürsün. Ya sizin sorununuz ne abi? <laughs> kadar Bilmiyorum, şimdi okey oturacağız. Ama hemen bir ondan düşeceğiz o kadar. Ha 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 ha. Sevdoğru. Hadi, Hadi kalk kız? kalk yürü yürü yürü. Okey de bir üteyim sizi de görün gününüzü. Ondan düştü zaman. Tamam. Offside tamam. tabii offside. Birader sen niye o gruba saçma sapan şeyler yapıyorsun? Şimdi biz ona saçma sapan demeyelim de sen kur güzel bir takım, bul şöyle güzel bir halısa bak o zaman nasıl saçmalıyorum ben sana. Ya beyler siz bu grubun neden kurulduğunu unutuyorsunuz ama ha? Sen de bu grup açıldığından beri beni iyice kanki belledin ha. Abin olduğumu hatırlatırım kızım. Tamam, isterseniz biz hemen konumuza dönelim. Hani senin bir planın vardı, bir plan kuracaktın falan, sonra o planı alacaktın, bir şeyler yapacaktın, anlatsana şu planı ya. Yaptım. Allah Allah, ne yapacağız? Çökeceğiz. Nereye çökeceğiz? Kıl kenan neredeyse oraya çökeceğiz. Şimdi bu herif bizim ayağımıza gelmiyorsa, biz bunun ayağına gideceğiz mantığımızı tattıracağız. Hani baskın basanın da mümkün. Fena yani. fikir değil. Ama şimdi bu adam bizi sevsin, yemeklerimizi ölsün falan istiyoruz ya... ...baskın biraz itici olmaz mı ya? Hayır, velev ki kıl Kenan bizi sevmedi. Hayır hani ne olacak ya? incilerin mi dökülecek? Kıl Kenan bizi sevsen olur, sevmesen olur. En azından bu şekilde bir şansımız olacak. Hani kafa topuna çıkıyor olabileceğiz. Anlatabildim mi? Yani... ...belki yaptığımız emir belki saymaz. Yani gençlik cesaretimize verir. Misal. Tebrikler. iyi fikir. Nereye çöküyoruz ya da nereyi basıyoruz? Hmm. Evine çalacağız kapıyı diyeceğiz böyle böyle bir on dakikanızı rica ediyoruz diyeceğiz. Ya nerede ki bu Levon evi acaba şimdi? Doğru soru Ben öğrenirim. <laughs> en son kovulduğum restorandaki eski adi şefim Seyfi bunun evinde kaç tane davete gitti biliyor musunuz siz? <laughs> Arayayım mı? Yasemin geç olmadım ya. Ay yok be. Hiçbir şey olmaz. Herifin bana zaafı var zaten. Bir ton asılmıştı salak. Ara ara. Ara bir şey olmaz. Ara. Canın Niye ara? Asıldı kıza. Asıldım diyor kıza. Sen ne biçim kocasın oğlum? Evet. Tabi. Tabi diyor. Ama ama ya Selinciğim hayatım sen bu lavuk sana asıldığında yüz verdin mi? <laughs> Kazak gibi ters yüz ettim ama. İşte benim güçlü karım. Zaten bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir kadın böyle hadsiz, densiz adamlar yüzünden hayatında hiçbir zaman geri adım atmamalı arkadaş. Doğru. Madem ağzının payını verdin benim için hiçbir sorun yok. Buyur devam et. Öyle vallahi Yasemin. Yani sen ne kadar ters yüz etsen de böyle Hı. adi değişik tipler asılmaya hep devam ediyor. Allah Allah. Kim onlar Ayşen? Sana böyle asılan adi değişik tipler kim bunlar? Yani abi duyuyoruz işte sağdan soldan oluyor böyle şeyler. Alo Seyfi. Ne arıyorsun? Ben tamam, bekleyeceğim bir be, sus. Tamam tamam hadi. Alo Yasa Hayırdır bu saatte? Ya ben yine işsizim de Seyfi. Senden ne haber? Valla benim işler tıkırında Yasemin. Bu daha önce sunum yaptığımız Anadolu Feneri'ndeki otel var ya. İşte orada yarın kıl Kenan'ın daveti var. Biz de o davette servis vereceğiz. Bu dünyaca ünlü şefler falan filan Üstelik ekibimde bir kişi de eksik. Harbi mi? Yok. Ama tamam dersen hemen bir kişi eksiltebilirim. Neye tamam dersem hem iş hem... Biliyorsun. <laughs> hem ne ne lan hem ne ne? Ha hem ne? De... Ah. Durgunmayın vallahi ki. Ah. Ağzını yaya yaya öyle bit yavrusu gibi konuşuyorsun ha? O zaman da bir tane bayan kendi alnının teriyle ekmek parasını kazanmak için sana ne vermeli lan ha? kapattı. Ya ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Hayır, hani ne yapıyorum ben? Hı? Hem yeri öğrendik hem de ben bu lavun ağzının payını verdim bir noktada. Bence çalıştı. Tamam canım gerginlik yapmayın doğru söylüyor. Nereye gideceğimizi biliyoruz artık. Konu kapanmıştır. Tebrikler. İyi. Yarım mı yapıyoruz yani? Vallahi bu adamın yerini bir daha bu kadar net öğrenemeyebiliriz. Tamam o zaman hazırlığımızı yapıyoruz ve yarın oraya çöküyoruz çöküyoruz. Tamam Abi sen telefonu kapatıp da Seyfi'nin içinden geçecek kadar niye sinirlendin? Sosyetik kocasına örnek olmak istedim diyelim. Hı. Hmm. Anladım da yani ne bileyim. Ya hem biliyorum hem anlıyorum ne kızım. Anlıyor musun bilmiyor musun? Nedir? Net olsana biraz. C şıkkı. Çok uykum geldi abiciğim. Hadi iyi geceler. Ben yatıyorum. Yatarsın tabi. Yat. Öyle huzurlu huzurlu uyu. Ben nasıl uyuyayım bu gerginlikle? Hı? Keşke benim de şöyle... Demir gibi baba yiğit... Harbi delikanlı... Bileği kuvvetli bir koruyucum olsaydı. Ama yok. Dünyanın en gerizekalı insanıyla ev arkadaşıyım ben. Ama çocuğun aklını almışsın be Yasemin. Resmen aklını almışsın. Görmedin mi şurada sinirden telefonu dişleyecektin neredeyse. Yazık. Bak şu konuyu şöyle kısaca özetleyip sonsuza kadar kapatayım o zaman. Hı hı. Kalsam bir vidancöre bile bir şeyler hissedebilirim belki. Ama kadınlara bayan diyen birine asla iyi geceler. Sen yine de büyük konuşma be Yasemin.